Merhaba, derse hoş geldiniz. Bu videoda sizlere dolaşım sisteminin kalan kısmıyla devam edeceğim. Sırada damarlar var. Arkadaşlar, insan vücudunda üç çeşit damar bulunur. Nedir bunlar peki? Bunlar atar damar, toplar damar ve kılcal damar olmak üzere. Bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Atar damar neydi? Merkezi kalp düşünürseniz kalpten kanı uzaklaştıran damarlara atar damar adını veriyoruz. Peki bunlar kalbin hangi bölgesinden çıkıyor? Tabii ki karıncıklardan çıkıyor. Yani karıncıklardan çıkıp vücudun herhangi bir yerine kanı götüren damara biz ne ad veriyoruz? Atar damar adını veriyoruz. Neye göre isim alıyor peki? Gittiği organa göre. Mesela akciğere gidiyorsa akciğer atar damarı. Örneğin beyine gidiyorsa beyin atar damarı. Karaciğere karaciğer atar damarı. Kural budur arkadaşlar. Bu birincisi, bir kenara koyalım. İkincisi, toplar damar nedir peki? Vücudun herhangi bir yerinden kalbe kanı toplayan, kanı getiren damarlara toplar damar diyoruz. Peki bunlar kalbin hangi bölümüne açılıyorlar? Tabii ki kulakçıklara. Hatırlayın, kural şuydu zaten, kulakçıklara kan geliyordu. Kan kulakçıktan karıncığa geçiyordu. Karıncıktan da kan ne yapıyordu? Uzaklaşıyordu. Peki neye göre isimlendiriyoruz toplar damarı? Toplar damarlar geldikleri organa göre isimlendirilir. Mesela beyinden geliyorsa kalbe, beyin toplar damarı, karaciğerden geliyorsa karaciğer toplar damarı, böbrekten geliyorsa böbrek toplar damarı, akciğerden geliyorsa akciğer toplar damarı. Yani bu kural şudur arkadaşlar. Atar ve toplar damarlar gittikleri ve geldikleri organa göre ne yaparlar? İsim alırlar diyeceğiz. Şimdi tanımlamalarını yaptığımız bu damarları bir tek tek değerlendirelim istiyorum. Bunlardan birincisi tabii ki atar damar. Nedir özellikleri? Nasıl tanımlarız? Gerçi tanımlamasını yaptık ancak bir de metinden gidelim istiyorum. Kalpten çıkıp organlara kan götüren damarlardır. Akciğer atar damarı hariç atar damarlar temiz kan taşırlar. Neden akciğer atar damarı hariç ifadesini kullandık? Çünkü akciğere kan götüren damar nasıl bir damar? Kirli kanı götüren damar. Dolayısıyla her atar damar temiz kan taşır ifadesi yanlış bir ifade olur. Böyle bir ifade kullanamayız. Esneyebilme özelliklerinin iyi olmasından dolayı kan basıncının düzenlenmesinde de görev alabiliyor. Yani bunların duvarlarında şöyle kaslar var. Zaman zaman kasılır, zaman zaman gevşerler. Kasılıp gevşediğinde ne oluyor? Damarın hacmi değişiyor. E, hacim değişiyorsa basınç da zaten değişmiş olacaktır. Fizik kuralı biliyorsunuz.
Karıncıkların kasılmasıyla kanın atar damar içinde yaptığı basınca biz büyük tansiyon adını veriyoruz arkadaşlar. Yani tansiyon kavramı ne anlama geliyor aslında? Kan basıncı demek. Kan damara gönderildiğinde damarın içinde oluşan yüksek basınç arkadaşlar büyük tansiyon olarak adlandırılır. Ve tabii ki bu kasılma dalgası geçtikten sonra halen damarın içinde bulunan kanın uygulamış olduğu basınca da biz küçük tansiyon adını vermiş olacağız. Ve biliyorsunuz yaklaşık değer olarak ne deriz biz? seksen milimetre civa basıncıyla yüz yirmi milimetre civa basıncı arasında değişmesi gerekiyor. Biz ona sekiz on iki deriz arkadaşlar. Mantığı budur. Karıncıkların kasılmasıyla kanın damar çeperine itilerek genişlemesi ve dalgalar halinde ilerlemesi doğal olarak atar damarda bir ne meydana getiriyor? Bir vurma sesi oluşturuyor. İşte biz buna nabız diyoruz arkadaşlar. Yani her kalp kasıldığında damara kan gönderiliyor ve bu sırada arkadaşlar damarın duvarında bir şişme ve inme hareketi görülüyor. İşte bu nabızdır. Yani bir nabız demek bir kalp vurumuna eşittir. Örneğin dakikada diyelim ki siz yetmiş tane vurma sesi duydunuz. Bu kalbinizin dakikadaki aynı zamanda nesi oluyor? Atım sayısı oluyor. Peki arkadaşlar toplar damar nedir? Nasıl tanımlarız toplar damar kavramını? Az önce tanımladık, bir de metinden tekrar gidelim. Organlardan çıkıp kalbe doğru kanı götüren damarlara biz toplar damar adını veriyoruz. Nereden gelirse gelsin. İster akciğer, ister beyin, isterse karaciğerden kalbe kan getirsin. Tamamı bunların toplar damar. Akciğer toplar damarı hariç toplar damarların hepsi kirli kan taşır. Neden akciğerinki temiz kan taşıyor peki? Zaten kan akciğere niçin gitmişti? Temizlenmek için. Ne attı dışarı? Karbondioksit. Ne aldı oradan? Oksijen aldı ve temiz kanı ne yapıyor? Kalbe geri getiriyor. Onun için akciğer toplar damarı nasıl kan taşır? Temiz kan taşır diyeceğiz. Kalbin alt bölgelerindeki kanı toplayıp kalbe getiren damarların içinde tek yöne açılan kapakçıklar bulunur. Bu kapakların varlık sebebi nedir arkadaşlar? Yer çekiminden ötürü damara kanın toplanmasını ne yapıyor? Engelliyor. Böylece tek yönlü bir akışla ne yapmış oluyor? Sağlamış oluyor. Böylece kanın geriye gitmesi engellenmiş olur. Ancak bu kapakçıklar kalbin üst bölgelerindeki, yani kalbin üstünde kalan organlarda kanı getiren damarların içinde ne yapmazlar? Bu kapakçıklar bulunmazlar arkadaşlar. Ya zaten yer çekim kuvveti kanı yukarıdan kalbe doğru getiriyor. Kapakçığın olmasına gerek yok ki. Yani gördüğünüz gibi vücut arkadaşlar fazlalıkları sevmiyor ve tamamen arkadaşlar organize bir organizma olarak karşımıza çıkıyor.
Onun için tekrar söylüyorum, unutmayın. Vücudun alt bölgelerinden kalbe kanı getiren damarların içinde tek yöne açık, açılan kapaklıklar, bu, kapakçıklar bulunmasına karşın vücudun üst bölgesinden kalbe kan getiren damarların içerisinde, yani toplar damarların içerisinde kapakçıklar ne yapmayacaktır? Bulunmayacaktır arkadaşlar. Şimdi peki kılcal damar nedir? Bunu da bir değerlendirelim. Ondan sonra ben bunların histolojik yapılarını, yani bunların e, dokusal yapılarını bir karşılaştırmak istiyorum. Kılcal damarlar atar damarları toplar damarlara bağlar. Yani atar damar organa girdiğinde içindeki kan nereye geçiyor? Kılcal damara. Sonra kılcal damarın içindeki bu kan nereye geçiyor? Toplar damara ve tekrar kalbe geri dönüş yapıyor. Onun için atarla toplar arasında bulunur kılcal damarlar. Tabi bu bir genelleme. Vücudumuzun bir yerinde, böbreklerde glomerulus kılcalları iki atar damar arasında bulunur. O bir istisna arkadaşlar. Onu zamanı geldiğinde üzerinde duracağız. Vücutta görev yapan kılcalların hepsi her zaman işler halde değildir arkadaşlar. Neden peki? Çünkü arkadaşlar vücudun her organında metabolizma hızı her zaman yüksek değil. Yüksek olmadığı zaman çok da fazla kan gitmesine gerek yok. Bu sebepten ötürü damar nasıl kalıyor aslında? Kapalı, dolayısıyla kalmış oluyor. Ve kılcal damarın en önemli özelliği arkadaşlar, kan plazması ve doku sıvısı arasında madde alışverişi ne yapıyor? Burada gerçekleşiyor. Bunun tabii ki sebepleri var. Şimdi arkadaşlar bu üç damarın duvar yapısını bir karşılaştıralım. Benimle beraber lütfen şekle odaklanmanızı istiyorum arkadaşlar. Şimdi atar damarın duvarına bakın lütfen. Sindirim sistemi konusunda söylemiştim ama tekrar söylemiş olayım ben size. Her zaman atar damarın duvarının en dışında bağ dokusu bulunuyor bakın. Özellikle de kollajen lifler içeriyor ve esneyebilme kabiliyetine sahip. Hemen altında arkadaşlar ne var peki? Kalın düz kas ve elastik lif oranı fazla olan bir orta tabaka bulunuyor. Lütfen bu duvar yapısını dıştan içe doğru nelerden oluştuğunu mutlaka bilin. En içte de arkadaşlar endotel adını verdiğimiz bir tabaka bulunuyor. Bu da tek katlı yassı epitelden oluşuyor. Bakın şekil üzerinde işaretleyerek gidiyorum. Damar iç yüzeyinin kaygan ve pürüzsüz olmasını sağlayan bir tabakadır bu. Şimdi atar damar bu. Bunu toplarla kıyaslamak istiyorum bakın. Yine toplar damarın en dışında ne var? Bağ doku. Ne içeriyor yine? Kolajen lif içeriyor. Bakın bu ikisinde de aynı.
Peki arkadaşlar gelelim toplar damarın bağ dokunun altındaki tabakasına. Daha ince düz kas ve elastik lif oranı az olan bir top, şey, orta tabaka içeriyor. Yani dikkat ediniz, atar damarda kalın düz kas, elastik lif oranı oldukça fazla olan bir tabakayken toplar damarda ince bir düz kas ve elastik lif oranı az olan bir tabaka bulunuyor. Aradaki farkı gördünüz mü arkadaşlar? Birinde ince, birinde kalın. Birinde elastik lif oranı fazla, öbüründe daha az. Önemli bir bilgiydi. Yine toplar damarın da en içinde ne bulunuyor? Endotel tabakası bulunuyor. Tek katlı yassı epitelden oluşuyor. Bakın aynı damar iç yüzeyinin kaygan ve pürüzsüz olmasını sağlıyor diyeceğiz. Ve bir diğer farka dikkat edin lütfen. Toplar damarın içinde vücudun alt bölgesinden geliyorsa özellikle neler bulunuyor bakın. Tek yöne açılan kapakçıklar bulunuyor. Bu kapakçıkların atar damarda olmadığına dikkat ediniz. Olmasına gerek yok. Zaten vücut, daha doğrusu kalp büyük bir basınçla kanı pompaladığında kanın geriye gelmesi diye bir olay zaten söz konusu değil. Bunun içinde kapakçıkların bulunması da beklenmemiş oluyor. Tekrar söylüyorum. Atar damar ile toplar damarı karşılaştırılması her zaman soru olarak karşınıza çıkar. Mesela atar damarda düz kasın daha kalın olduğunu, elastik lif sayısının daha fazla olduğunu, ancak toplar damarda düz kas tabakasının ince olduğunu ve elastik lif sayısının da az olduğunu bilmenizde fayda var. Peki kılcal damara bakalım. Kılcal damar kimle kim arasında bulunuyordu? Atar damarla toplar damar arasında. Bunun duvarı ise arkadaşlar neyden oluşuyor bakın. Az önce bir maddenin üstünü bilerek çizmedim. Sadece endotel tabakadan oluşuyor. Yani insanın kılcal damarları zaten ince bir duvara sahip olması gerekir. Neden? Çünkü burada madde alışverişi yapılıyor. Bu sebepten dolayı da arkadaşlar bu ince duvar yalnızca yassı epitel dokudan oluşmakta. Yani kılcal damarın duvar yapısında bağ dokusu ve düz kas dokusu bulunmamaktadır. Son derece önemli bir bilgiydi. Ve arkadaşlar şimdi geldik önemli bir noktaya. Bu üç damarı üç özellik yönüyle bir kıyaslamak istiyorum. Son derece önemli. Bu grafikleri mutlaka bilin. Bugüne kadar defaatle üniversite sınav sorusu olarak bu grafikle ilgili arkadaşlar bilgiler soruldu. Yine sorulmaya da devam edilecektir. Şimdi arkadaşlar üç damar görüyorsunuz bakın grafikte mesela. İlk damarımız, damarımız ne? Atar damar. Sonra kan nereye geçiyor? Kılcal damara. Daha sonra nereye geçiyor? Toplar damara geçiyor. Ben bu üç damarın alanlarını birbirine nokta noktayla ayırdım bakın. Peki arkadaşlar birincisi kan basıncı çoktan aza doğru nasıl?
En yüksek kan basıncı arkadaşlar atar damarda bulunuyor. Niye? Zaten kalbin pompa gücüyle doğrudan karşı karşıya olduğu için burada basıncın yüksek olması arkadaşlar gayet normal. Kılcal damar boyunca ne yapıyor peki? Bu basınç düşmeye başlıyor. Ve tabii ki toplar damarda minimum seviyeye geliyor. O zaman unutmuyoruz. Kan basıncı en yüksek nerede? Atar damarda. Sonra kılcal, sonra toplar damarda oluyor. Bu arada bir şeye dikkatinizi çekiyordur arkadaşlar. Bakın. Mesela karıncıklar kasıldığında basınç ne yapıyor? Daha yüksek bir dalga oluşturuyor. İşte bu büyük tansiyon. Hemen arkadaşlar dalganın dip noktası da neyi ifade ediyor? Küçük tansiyonu ifade ediyor. Peki kan akış hızı durumu nasıldır bunlarda? Kan akış hızı yine atar damarda gördüğünüz gibi en yüksek. Mavi olan çizgiye dikkat edin lütfen. Kırmızı kan basıncıydı. Şimdi maviye bakıyoruz. Arkadaşlar kan akış hızı kılcal damarda bir dip yapıyor. Bunun sebebi şudur arkadaşlar. Atar damarla gelen kan çok arkadaşlar fazla miktarda bulunan kılcal damara geçtiğinde ve kanın her taraftan neredeyse damarın sürtünme kuvvetiyle karşı karşıya kaldığından ötürü burada hız ne yapıyor? Düşmeye başlıyor. Ve dolayısıyla toplar damara geçtiğinde tekrar ne yapıyor bu? Kan hızlanarak kalbe doğru yol almaya başlıyor. O zaman kan akış hızı en yüksek olan damar atar damar, sonra toplar, en düşük olan da kılcal damar. Zaten kılcal damarda kan akış hızı düşük olmak zorunda. Neden? Çünkü kan çevresiyle madde alışverişini nerede gerçekleştiriyor? Kılcal damarda. Hızlı geçmiş olsa bu madde alışverişi zaten ne yapmayacak? Meydana gelmemiş olacak. Üçüncü arkadaşlar faktör de gördüğünüz gibi kanın plazma protein ozmotik basıncı ve proteinler damarın dışına genellikle çıkmadıklarından ötürü bu basınç ne yapıyor? Bakın değişmiyor. Mor olan çizgiye dikkat ediniz. Protein ozmotik basıncı atar, kılcal ve toplar damar boyunca aynıdır ve değişmemektedir arkadaşlar. Şimdi bu açıklamadan sonra gelelim bilgilerimize. Şimdi beraber iyi izleyelim. Benimle beraber metin kısmını arkadaşlar takip edin. Ben üstünü çize çize devam edeceğim. Kılcal damarların atar damara bakan ucunda toplar damara bakan ucuna doğru gidildikçe grafikte de gösterildiği gibi arkadaşlar değişimler meydana geliyor. Bunlar nelerdir bakalım. Kan basıncı bir kere giderek azalır. Yani kılcal damar boyunca kan basıncı azalıyor. Bunun nedeni kanın kalbin pompalayıcı gücünden giderek ne yapmasıdır? Uzaklaşmasıyla doğrudan ilişkilidir.
Ka- kanın akış hızı ne oluyor peki arkadaşlar? Önce azalıyor, sonra artıyor. Bunun nedeni nedir peki? Bunun nedeni kanın atar damardan kılcal damara doğru geçerken geniş bir yüzey alanına doğru akacak şekilde yayılmasından ileri geliyor. Mesela bir nehir düşünün. Dar bir aralıktan akıyor ise geniş bir aralığa geldiğinde debisi ne yapacak? Hızı düşmeye başlayacak. Aynı mantık burada geçerli. Ardından toplar damara doğru geçerken dar bir yüzey alanına geçiş yapması arkadaşlar tekrar hızlanma nedeni olarak düşünülür. Kanın kılcal damardaki bu yavaş akışı kan ile doku sıvısı arasında yeterli oranda madde alışverişi yapmasına da ne yapmış olur? İmkan tanımış olur. Yani bu çok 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 iyi bir şey. Aksi takdirde kan ile çevresi arasında, yani doku sıvısı arasında madde alışverişi ne yapmayacaktı? Gerçekleşmeyecekti. Kanın plazma protein ozmotik basıncı değişmiyor. Bunun nedeni kanda plazma protein ozmotik basıncını dengeleyen iki önemli grup protein miktarının damar boyunca ne yapması? Sabit kalmasından kaynaklanıyor. Bu proteinler özellikle albumin ve globulindir arkadaşlar. Eser miktarda bir geçiş belki söz konusu olabiliyor ama genellikle bir değişim göstermiyor arkadaşlar. Şimdi burada çok önemli bir bilgi var. Lütfen hemen benim görselimin üzerindeki sarı kutucuğa odaklanmanızı istiyorum. Vücutta kalbin alt seviyesindeki kan, toplar damarlarda yer çekimine zıt yönde hareket ettiğinden bu hareketi kolaylaştıracak bir takım faktörler vardır. Nedir peki bu faktörler? bir. Toplar damarların içinde bulunan ve tek yöne açılan kapakçıkların olması. Mesela damar şöyle, kapaklar şöyle bulunuyor. Kan şu aradan geçerken bir üst basamağa çıktı mı kapaklar kanın geriye dönüşünü ne yapıyor? Engelliyor. Dolayısıyla bu da toplar damarların içinde kanın akışını etkileyen çok önemli bir faktördür. iki. İskelet kasının kasılıp gevşemesi. İskelet kasları kasılıp gevşediği zaman arkadaşlar damarın hacminde değişim meydana getiriyor. Mesela iskelet kaslarımız kasıldığında ne oluyor bakın? Damarın hacmi küçülüyor. Hacim azalınca ne oluyor? Basınç artıyor. Böylece alttan yukarıya doğru bir basınçla kan itilmiş oluyor. Bir diğeri kulakçıkların gevşemesiyle kalpte oluşan emme kuvveti. Kulakçıklar her gevşediğinde toplar damarlardan kanı ne yapıyor? Absorbe ediyor adeta, içine doğru çekiyor, emiyor. İşte arkadaşlar biz buna kalbin karıncık pardon kulakçıklarının emme kuvveti adını veriyoruz.
Bir diğeri soluk alıp verme sırasında göğüs boşluğunda oluşan basınç değişimi. Her nefes alıp vermemiz de yine kan damarı içerisindeki kanın hareketinde nedir diyeceğiz arkadaşlar? Son derece önemli bir faktördür diyeceğiz. Şimdi bir grafiğimiz daha var arkadaşlar. Bunu bir değerlendirmek istiyorum. O da şudur. Bir damarın çapı ile bir dama, daha doğrusu damarların toplam kesit alanının karşılaştırılması. Bakın arkadaşlar, damar çapı, atar damarların çapı gördüğünüz gibi kılcal damarların çapı, her birinin ama birer damardan bahsediyorum. Bir de toplar damarın çapı. Her bir damarı düşündüğümüzde en yüksek çapa sahip olan nedir burada gördüğünüz gibi? Toplar damar. Sonra atar damar, e kılcal damarlar zaten kılsı. Zaten çapları çok dardır bunların arkadaşlar. Çok da ince damarlardır bunlar. Ancak tap, damarların toplam kesit alanına baktığımızda en yüksek toplam kesit alanına sahip olan kimi görüyoruz bakın arkadaşlar? Kılcalları. Sonra kimi görüyoruz? Tabii ki toplar damarları. Sonra kim geliyor bakın? Atar damar geliyor. Lütfen bu özellikleri bilin. Üç damarın kan basıncı yönüyle, kan akış hızı yönüyle, protein ozmotik basıncı yönüyle, bir damarın çapı yönüyle, bir de toplam kesit alanı yönüyle karşılaştırılması her zaman karşınıza gelir. Bunu bilmenizde fayda var arkadaşlar. Şimdi burada bir bilgimiz var. Bir değerlendirelim bunu hemen. Bilgi ne söylüyor bize? Yukarıdaki grafiği açıklamaya çalışacak. İç lümen çapı, yani damar çapı, delikten bahsediyoruz damarın. En geniş olandan en dar olana doğru damarlar şöyledir. Toplar damar, atar damar ve kılcal damar şeklinde sıralanır. Çünkü toplar damarların yapısındaki dış damar katmanları atar damarlara göre çok daha incedir. Bu durumda toplar damarların içindeki boşluk yani lümen daha geniş arkadaşlar oluyor. Toplar damarların bu özellikleri vücuttaki kanın yaklaşık yüzde altmışına sahip olmalarını ve kan depolayabilme yeteneklerinin olmasını arkadaşlar bize gösteriyor aynı zamanda. Yani vücudumuzda bulunan kanın hemen her zaman yüzde altmış kadarı neyin içinde bulunuyor? Toplar damarlarda. Dolayısıyla adeta bir depo gibi. Tabi depo değil, yani akıyor kan netice itibariyle ama anlık olarak ölçtüğünüzde yüzde altmışının toplar damarda olduğunu görüyoruz. Kılcal damarlar ise sadece endotel tabakasından oluşan ince damarlardır zaten.
Damarların kesit alanına baktığımızda peki arkadaşlar, yani bütün damarları şöyle bir damar, iki damar, bunları şöyle üst üste koyduğumuzda toplam kesit alanından bahsediyorum. En fazla olan damar arkadaşlar, en az olana doğru sıralanış şöyledir. Kılcal damarın en fazla, sonra toplar damar, en az da atar damar şeklinde. Niye atarda daha az? Zaten basınç yüksek arkadaşlar burada. Toplam kesit alanı en fazla olan, yani vücutta en fazla yer kaplayan damarlar tabii ki kılcal damarlardır. Çünkü kılcal damarlar organların dokuları içine ve yüzeyine yayılırlar. Toplar damarların iç lümen çapının atar damarlardan fazla olması, toplar damarların vücutta kapladığı alanın atar damarlardan bir nebze daha fazla olmasıyla doğrudan ilişkilidir arkadaşlar diyeceğiz. Evet, burada bir sorumuz var. Onu da hemen çözelim. Atar damarlar A, kılcal damar K ve toplar damarlar D. Toplam kesit alanları ile ilgili aşağıdaki eşitliklerden hangisi doğrudur diye bir soru. Bakın gayet basit, gayet de tatlı bir soru. Toplam kesit alanı en fazla olan nedir burada arkadaşlar? Kılcal damar. Sonra nedir? Toplar. Sonra da kim geliyor? Atar damar. Buna göre cevabımız da ne olacaktır o zaman? C seçeneğidir diyeceğiz. Evet dostlar, damarlar ve bunların yapısı ve karşılaştırılması ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Yeni bir konu, yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.